Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure Modlu'da en kolay nasıl para kasılır bunu göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi pro gözlüğü taktım. Çünkü gerçekten yapılışı çok basit. Şimdi ilk önce şu kısmı çıkartın. Mesela haritalarda para var ya. O haritalardan toplamayın. Veya şey de ne derler. Haritalardan kesinlikle toplamayın. Arcade'ye gidin ilk işiniz. Şuradan şöyle zıplıyorum. Güzel. Arcade'ye geldim. Şuradan gidelim. Şöyle bizi çeksin. Hemen geçelim. Ha, açıldı. Şimdi ilk başta düşünebilirsiniz. Platform parkurda yapılacak diye. Hani böyle no clip'le yapabilirsiniz. Güzel. Güzel ama verimli değil. Yani çok yavaş. Yani böyle tek tek topluyorsunuz. Yani çok bence yani çok uğraş gerektiriyor. O yüzden bunu bir kere bir kere eleyin. Tekrar geri döneyim hemen. Şöyle gidelim. Veya şey düşünebilirsiniz. Yarışma dünyasından kolay yapabilirsiniz. Ama araba sürmeniz gerekiyor. Bu da şey, bu da ister istemez yine uğraştırıyor. Şimdi size en kolay nasıl kasılır bunu göstereceğim. İlk önce no clip ile Spinning Roads'a geliyorsunuz. Burayı başlatıp geri dönüp burada çıkıyorsunuz. Bu şekilde bekliyorsunuz. Bakın burada paralar otomatik olarak geliyor. Siz de no clip ile gidip alabiliyorsunuz. Ama fark ettiyseniz çok yavaş. Tabii ben bunu da düşündüm. Bu arada God modu açmayı unutmayın. Çünkü no clip'le yanlışlıkla dikenleri değip can, canınız gidebilir. O yüzden God modu kesinlikle açmayı unutmayın. Şimdi çok yavaş gördüğünüz gibi. Bakın yavaş yavaş geliyor kaplumbağa ağzında. O yüzden biz de ne yapacağız? Zamanı hızlandıracağız. Size tavsiyem time scale'a giriyorsunuz. Buraya tıkladım. Buraya silip yedi nokta beş yüz yazın. Bakın görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Hızlandı. Ayrıca oyun oyuna da bir şey olmadı yani. Bakın hiç yani çökme falan da yok. Bakın görüyor musunuz? Şuraya bakın. Şimdi no clip'le gidiyorum, bakalım ne kadar altın çıkacak. Görüyor musunuz? Şu kediyi çekeyim. Bakın görüyor musunuz? Şuraya bakın. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar fazla. Bakın bayağı bir oldu hatta şimdi. Şöyle bakın yüz kırk dokuz tane oldu. Şuradan görüyor musunuz? Hatta gelmeye bile devam ediyor. Bir on bin yapmayı deneyeyim. on binde eğer takılma olmazsa on bin de yapabilirsiniz.
Bakayım, ay dur. Sıfır koymuyorum. Ha, koymuşum, tamam. on bin de güzel bakın. on bin de ya olabilir. yedi bin beş yüz de olabilir. Bunlar on bin de olabilir de on binden bence fazla olmasını ben çok tavsiye etmiyorum. Oyun donabilir. Özellikle telefonları oynayanlar için. Bir deneyeceğim yeni. Mesela on beş bin yapayım. Şöyle hemen şuraya siliyorum. on beş bin yaptım mesela. Bakın takılmalar var. Takılmalar var arada sırada. Bakın takılıyor. Çok kötü takılıyor. Görüyor musunuz? Takılmalar var. O yüzden benim tavsiyem ya on bin ya da yedi bin beş yüz yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen ben on bin yapayım hadi sizin için. Normalde yedi bin beş yüzde yaparım ben hep. Ve on bin yaptım. Bakın görüyor musunuz ne kadar çok para var. Şimdi ben bunları toplayacağım. Görüyor musunuz? Şuraya bakın, üç yüz oldu. üç yüz, üç yüz. Görüyor musunuz? Hala da geliyor. Hala geliyor. Bakın dört yüz olacak. dört yüz oldu. Görüyor musunuz? Ne kadar hızlı ve verimli. O yüzden size tavsiyem bu şekilde yapmanız. God mode açıp no clip'le hemen şu spinning rods'a gidip çalıştırıp tekrar buraya gelip time scale'ı e, on bin yapmanızı tavsiye ediyorum hadi. yedi bin beş yüz biraz yavaş oluyor. on bin yapın hızlı. Şuradan time scale'dan. Bu şekilde çok verimli bir şekilde para toplayabilirsiniz. Bakın bakın görüyor musunuz? Ne kadar çok para geliyor. Şimdi şimdi altı bin olacak. Ay altı yüz olacak. Bakın altı yüz oldu. Bu şekilde kısa sürede kolay kolay para toplayabilirsiniz hemen. Ve bu şekilde çok kolay, verimli bir farmınız var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bay bay.